Demişler. Burada Ali, Alican T M panosu. Burada burada tipler, karakterler, bıyıklar, sakallar, takkeler mevcut burada.
Yok yani.
Coşkun Demirarslan imzalı bir şaheser.
Kim parası?
Burada tipsiz ve kendini çok efendime söyleyeyim tam olarak bir şey yapamıyorum ama hareket yapma, hareket yapma.
Aa,
<laughs> Hareket yapma. Soner, duygulanabilir miyim? Bunlar evet şu anda çok yakışıklı ve çok böyle güzel çıkıyor Soner.
yapım yeri lan.
Soner anlat bakalım.
Gelin ben sana öğreteyim.
Sor, sor.
Çocukluğuna inelim.
Sor. Çocukluğumda çok zayıfmışım ben.
Öyle mi?
Ha, çok küçük de kişiydim.
Harbi mi?
Ciddi ya, aşırı küçük yokmuş ya, gerçekten yokmuş ya.
Abi şey yani önündeki hayat, önündeki hayatla ilgili beklentilerin ne?
Sen şimdi
Böyle acayip acayip sorular sorayım da öyle.
Şu anlık e, üniversiteyi düşünüyoruz abi, herkesin düşündüğü gibi.
Niye abi? Hangi bölüm?
E, hangi bölüm fark etmez, kafa kafa.
<laughs>
Hayırlı.
Öyle mi?
Tabii.
Peki bu tarihle ilgili bilgi verir misiniz? Biz sizi yakından kamuoyundan takip ediyoruz.
Ee, okullar bitince tabii.
Ee, peki üniversite